Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Oran ilk tur seçimlerinin ardından çalışmaya kaldığı yerden, saha çalışmasına kaldığı yerden devam ediyor. Çok çalışan, çok yorulan belediye başkanlarından bir tanesi. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 13. Cumhurbaşkanı adayı olarak, Millet İttifakı'nın adayı olarak açıklanmasından sonra Çeşme'yi karış karış dolaşıyor. Sivil toplum örgütleriyle, Çeşmeli kanaat önderleriyle, CHP örgütüyle, milletvekili adaylarıyla bir araya geliyor. 14 Mayıs seçimlerini de değerlendirdi tabii Sayın Başkan Ekrem Oran. Çeşme 14 Mayıs'ta Kemal Kılıçdaroğlu'na 71.79 gibi rekor bir destek verdi. İzmir genelinin üstünde bir oy oranı Çeşme'de efendim. Bir destek verdi. Çeşme değişimden yana tavır koydu. 28 Mayıs'ta biz inanıyoruz, kararlıyız. 13. Cumhurbaşkanı olarak Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'ne hep beraber uğurlayacağız dedi.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Kahrolsun istibdat, kahrolsun faşizm diyen bu ülkenin ilerici demokratları ve cumhuriyetçileri bizler biliyoruz ki son 21 yılın en mutlu, en güzel 19 Mayıs'ını yaşayacağız. Ve yine biz Atatürkçüler, milliyetçiler, Cumhuriyet devrimcileri biliyoruz ki bu ülkede, bu güzel ülkede Nazımlar bitmez, denizler tükenmez, uğurlar ölmez. Ve yine biliyoruz ki biz bir ölür, bin doğarız. Güzel günler önümüzde dostlar.